ICT konseptine bir giriş videosu çekmiştik geçen hafta. Artık yapıları ve bu işin matematiğini kontrol etmeye başlayalım. Yani eğitimimize başlamış bulunalım. Geçen hafta iki videomuz gelemedi. Bu haftadan itibaren ikişer video şeklinde devam edeceğiz. Biraz yoğunluk oldu. Arkadaşlar şimdi işin matematiğine geçmeden önce şunu son kez tekrarlamak istiyorum. Biz burada fiyat aksiyonu kullanacağımız için sizlerin price action oynatma listesini izlediğinizi düşünerek hareket edeceğim. Çünkü her defasında yine söylüyorum BISI, SIBI, Fair Value Gap'leri kontrol edemeyiz. Çok uzar konular. İkincisi, şimdi bu konsept bir tık uzun bir konsept ve detaylı bir konsept. O yüzden bu videolara geldiğiniz zaman hadi ben buradan bir strateji alayım, çıkayım, işte direkt pozisyon alayım gibi bir durumla karşılaşmayacaksınız. Eğer bunu denerseniz de hata yapacaksınız. Keza Michael Huddleston'ın bizzat kendi eğitimlerinden de bu şekilde hızlıca çıkıp yanlış pozisyonlar alan çok fazla kişi daha sonrasında geri dönüp eğitimi tamamlamak için olabildiğince uğraşmış. Bizzat kendisi anlatıyor. O yüzden böyle bir grup olarak olayı incelememiz gerektiği için bir süre pratik ederek ilerlemek gerekiyor. Siz zaten eğer bu konsept üzerindeyseniz ileri düzey traderlarsınızdır. O normal piyasada alacağınız işlemleri kendi hali hazırda olan disiplinlerinizle kontrol edebilirsiniz. Bir yandan da bunları pratik ederek iyice öğrenip ondan sonra istediğiniz gibi kazanç sağlayabilirsiniz. Şimdi bugün şunu kontrol edeceğiz. Bir önceki videoda ne demiştik? Relative equal high, low noktaları, yani görece eşit tepe dip noktaları. Seansımızı zaten hazırlamıştık. O videoyu da izlediniz. Arkadaşlar şimdi burada bakın bir görece eşit tepe var. Dip olsaydı da onu inceleyecektim bu arada. Her seansta farklı bir eşit tepe bir eşit dip olabilir. Bunları kontrol edeceğiz. Şimdi görece eşit tepeyi ben 7'den itibaren de bulabilirim bu arada. Yani 15.30 ise burası 14.30 gibi saatleri de kontrol edebilirim. 7, 8 ve 9 saatleri ICT için önemlidir. Yani 8, 8.30, 9, 9.30 aralıklarında zaten fiyat hareketleri kontrol edilebilir. Daha sonrasında nasıl hareket ettiğini göreceğiz. Aynı zamanda ne demiştik? Bir saat öncesine kadar kontrollerde yapacağız diye. Şimdi burada görece eşit bir tepe var. Tamam. Nasıl anlıyorduk bunu? Fiyat daha sonrasında bir tepe, bir swing oluşturduktan sonra daha sonrasında buraya yaklaşıyor bir swingle, ancak burayı geçemiyor, buraya dokunamıyor ve tekrar ters yöne hareketine devam ediyor. Şimdi buradaki örneğe baktığımız zaman tepemi çizdim, yaklaşım var ve ardından tekrar aşağı hareket eden bir fiyat ve tekrar yaklaşıyor. Yani eğer ki ben buradaki swing'i de işaretleyeceksem tekrar buraya değemeden aşağı giden bir fiyat hareketi gözlemliyorum. Yani iki tane görece eşit tepe var ama ben direkt bunu ve bunu da kabul edebilirim. Bunların hepsi birbirine görece eşit. Benim buradaki dikkat edeceğim şey swing'i oluşturduğum nokta New York saatiyle 8.35, yani seans açıldıktan 5 dakika sonra. Şimdi bu seans açılımından sonraki hareketleri, öncesindeki hareketleri bir inceleyelim sizlerle. Bakın fiyat daha sakin, daha yumuşak hareketlerle ilerleyip bir tepe oluşturuyor ve ardından hala seans açılmasına rağmen yumuşak hareketlerle görece eşit tepeler yapıyor. Bunun anlamı şu. Normalde geçen hafta demiştik ki ya 8.30 neden önemli? Çünkü birçok verinin yayınlandığı zaman Ve kurumsalların bazı hareketleri artık oluşturmaya başladığı zamanlar. Ona rağmen neden bu sakinlik var? Zaten bizim aradığımız da bu. Yani aslında piyasayı manipüle ediyor. Kendini göstermiyor. Daha yatay bir süreç, daha görece eşit yukarıdaki likiditenin veya terste olsaydı aşağıdaki likiditenin, onları da göreceğiz, alınmadığı fiyatların yumuşak davrandığı süreçlerle aslında kurumsallar elini belli etmiyor şu an için. Ve ardından dikkat edersek bakın fiyat sert hareketlerle aşağı gitmeye başlıyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu, eğitim tadında incelememiz lazım. Şimdi bir buraya bakın. Seansın açılışı şurası. Bir 5 dakika öncesi işte şuralar. Ve burada yumuşak hareketler var. Öncesinde de yumuşak hareketler var. Şimdi bir de belli bir noktadan itibaren şu görece eşit tepe yapıldıktan sonraki şu sert hareketlere bakın. Buradaki yumuşak geçişleri, görece eşit tepeleri ve ardından bu sert hareketleri görüyorsak işte bu bizim ilk başta aradığımız şey olacak en azından eğitimin girişinde. Neden bunu arıyorum? Çünkü kurumsal burada olabildiğince aşağı yönlü hareketlerle öncesinde bıraktığı swinglere değmeden likiditeleri bırakıp aşağı yönlü birden baskı oluşturuyor. Şimdi bu baskı hareketine biz, yani şu tarz bir sakinlikten sonraki sert harekete displacement diyoruz. Ben yine bu göreceğimiz terimleri videonun köşesine bir yere sözlük anlamıyla yazacağım. Not alabilirsiniz durdurup. Displacement hareketi güçsüz hareketlerden sonra, akümülasyondan sonra veya manipülasyondan sonra gelen çok güçlü hareketlere deniyor arkadaşlar. Buna displacement diyoruz. Tam olarak buradaki örnek bakın, sakinlik ve sert gidiş. Bunu gözlemledikten sonra öncelikle arayacağım benim bir manipülasyon hareketi olabilir. Bir market structure break hareketi olabilir. Market structure break hareketini price action'daki gibi çok nizami gözlemleyemeyebilirim. Çünkü neden? 1 dakikalık periyottayım. Parazit çok fazla. Önce bu yumuşak geçişler içerisinde bir yükseliş var. Şurası mitige yapısı. Bacağı görmedim ve tepeyi burada tamamladım. Ardından kırılım geliyor değil mi? Yani ben MSB'mi çizmek istiyorsam buradaki yatayıma çizimi gerçekleştiriyorum. Kırılım geldi. Şimdi bu kırılım geldikten sonra zaten displacement başlıyor. Yani sert hareket başlıyor. Kurumsal burada içeri giriyor ve piyasayı manipüle etmek istiyor. Halbuki likiditeleri burada bıraktı. Hiçbirini almadı. Bak hep daha aşağıda tepeler var burada. Temizlik yok. Stoplar patlatılmıyor. Ve kurumsal fiyatı aşağı ittirmeye başlıyor. MSB geldikten sonra şuna dikkat ediyorum ki siz bu eğitimi izledikten sonra da bu tarz görece eşit tepelerden veya diplerden sonraki displacement hareketlerinin içerisindeki bütün boşlukları çizin. Bu sadece buy side imbalance, sell side inefficiency gibi BCCB noktaları olmak zorunda değil. Dengesizlik noktalarını da muhakkak çizin. Çünkü bizim şu an anlamamız gereken şey bu tarz seans açılışlarında veya hemen öncesinde displacement hareketleri varsa piyasa nasıl hareket ediyor? Bunları gözlemlemem lazım. Şimdi dengesizlikleri çizerken hacim dengesizlikleri de görüyorsanız ki burada yok. Onları da muhakkak o dengesizliğin genişliğine dahil ediyorsunuz. Hacim dengesizliği videomuzu yine Price Action'dan görebilirsiniz ilk videolarda.
Onlara dahil ediyorsunuz. Burada bakın bir dengesizlik gördüm. Bir imbalance noktası, fiyat hareket etti. Displacement geldi. Sert bir hareket. Burayı doldurdu. Tekrar aşağı sert düşüş. Şimdi bu düşüşten sonra bir inducement hareketi aynı boşluğa. Yani buradaki market structure break bacağındaki dengesizlik, yani neredeyse fair value gap noktası tekrar bir iğneyle test edildi ve aşağı sert kaçış. Şimdi sert kaçış içerisinde yine bir dengesizlik görüyorum bakın ve bu sefer 3 tane aynı renk mum içerisinde. Ne bu? Sell side imbalance, aynı zamanda MSB'den sonra oluştuğu için fair value gap diyebilirim ben buna. Şimdi FVG noktamı çizdikten sonra siz pratik ederken, tekrar ediyorum, bütün dengesizlikleri çizin. Çünkü Forex'teki gibi değil. Forex'te bir dengesizlik dolduktan sonra hareketi tahmin etmek çok daha kolayken Bitcoin'de biz bir tık daha sentez çalıştığımız için bütün dengesizliklerin nasıl dolduğunu kontrol etmenizi istiyorum. ICT konseptini iyi anlamanız için. Ne oldu? Bizim MSB'miz geldi. Görece eşit tepeler ve sakinlik içerisindeki displacement hareketinde geldi ve ardından dengesizlikler doldu, test edildi ve yine hızlı kaçışlar bir fair value gap bıraktı. Şimdi fiyata dikkat ediyorum. Bakın yine bu fair value gap daha sonrasında mitige ediliyor. Yani içerisindeki likidite azaltılıyor. Şimdi Michael'ın en çok dikkat ettiği şey tabii ki likiditelerdir. Ve likiditeler bütün dengesizlik noktalarında bulunur. Bu dengesizlik noktalarının nasıl olduğunu o yüzden iyi anlamam gerekiyor. Bakın FVG likiditesi mitige edildi, azaltıldı ve aşağı yine hızlı bir kaçış var. Hızlı kaçışın zaten direkt en tepesinde yine bir SIBI noktası var. Değil mi? Bu SIBI noktası tekrar dolduruluyor ve tekrar aşağı hareket. Şimdi şuna dikkat edin. Bakın burada da yine yatay çizdiğiniz zaman görece eşit tepeler var. Yani yukarıdaki likiditeleri olabildiğince bırakıyor. Yukarıyı temizlemeden gidiyor mümkün mertebe. Tekrar buradaki dengesizlik dolduktan sonra fiyatın aşağı yine kaçışını izliyorum. Bunu izlerken dikkat etmem gereken şey şu. Burada bir swing'imiz vardı. Yukarıda sakinlikten sonra gelen displacement'ın sert hareketinin bitişinden sonra aldığı tepkinin dibinde bir swing var. Ve bu swing ardından gelen hareketler içerisinde tekrar daha aşağı kırılarak piyasadaki yukarı yönlü pozisyonları masadan kaldırıyor. Şimdi fiyatın şurasını görmeyin. Mesela buraya bir dikey çizeceğim. Şuradan itibaren sağ tarafı görmeyin. Bu da siyah renk olsun, kalın olsun. Diyelim ki sağ taraf yok. Şimdi siz buradaki dibi çizdiğinizde bakın bu iğne, bu swing ile birlikte görece eşit dipler var diyebilirsiniz ama şu aklınıza takılacak. Ben tepede bu sakinlikte zaten görece eşit tepeler buldum. MSB'nin displacement hareketiyle gerçekleştiğini ve sert bir şekilde kurumsallar tarafından fiyatın bastırıldığını gördüm. Bu aşağıdaki görece eşit dip beni tedirgin edebilir. Tahtayı izlemeye devam ediyorum. Zaten henüz buradan bir pozisyon bir şey açılmayacak. Sadece öğreniyoruz şu anda. Ve ardından tekrar daha aşağı bir hareketle likiditeler temizleniyor. Yani burada aslında kurumsallar yukarıda bıraktığı likiditeyi almak istiyor ki buna da draw on liquidity denir. Yani oraya çekilmek istiyor.
Temizlemek istiyor. Ama bunu yaparken de sürekli olarak gideceği yöne gitmeden önce o yönü isteyen traderları masadan kaldırıyor. Buna da priming deniyor arkadaşlar. Yani aslında bir yönü var ama herkesi eleyerek o asıl hareketine başlamadan önce herkesi trade tahtasından, trade masasından kaldırarak ilerliyor. Priming yapıyor ve en nihayetinde dipteki bütün likiditeler temizlendikten sonra fiyat hareketine başlıyor. Şimdi dengesizlikleri iyi izliyorum. Bak yine çiziyorum. Her yere çizebilirsiniz. Bir sürü var. Ben hepsini şu anda çizmiyorum. Siz kontrol ederken çizin. Çünkü bütün aradakiler zaten doluyor. Bakın tekrar burası doldu. Yani aslında burada bir priming yaptı. Buradaki likidite temizlendi. Temizlendikten sonra fiyat artık hareketine başlayacak. Ama yine tepki alıyor. Şimdi bunu ne düşündürüyor? Acaba tekrar aşağı yönlü hareketler mi var? Hayır, burada kırılım geliyor. Ve artık yukarı fiyatlar gitmeye başlıyor. Halbuki önceki likiditeler zaten dolmuştu, değil mi? Dolarak ilerliyordu ama artık yukarı gidiyor. Bu ne demek? Demek ki burada bıraktığı asıl draw on liquidity yapısı, draw on liquidity yaklaşımı buradaki asıl bıraktığı likiditeyi temizlemek isteyeceği için fiyat burada artık yukarı yönlü gidiyor. Dikkat ettiyseniz buradaki görece eşit tepelerde kırılım gerçekleşiyor. Priming yaparken zaten şunu hedefliyor kurumsal. Diyor ki ben buradaki likiditeyi bıraktım. Bunu istiyorum. Oraya yönelmek istiyorum. Para orada çünkü aradaki bütün her yeri doldurarak ilerliyor dikkat ettiyseniz. En nihayetinde burada bir likidite temizliği gerçekleşirken aynı zamanda retail money'nin şunu yaptığını gözlemliyor. Aslında burada da short pozisyonlar geliyor, değil mi? Buradaki destek kırıldı, short işlem alıyorum diyor. Ve tekrar yukarı çıkıp tekrar altında kapatıp tekrar short açtırıyor. Yani amacı olabildiğince retail'i yormak ve onu manipüle etmek. En nihayetinde onu tahtadan kaldırdığındaki kaçışa bakın. Price action oynatma listesine hakimseniz zaten burada bunu gözlemleyebilirsiniz ki bizim akıllı para eğitimimizi alan öğrencilerimiz bu tarz dip kaçışlara zaten hakimler. Onun da kartını bırakıyorum, izlersiniz içeriğini. Şimdi buradan kaçışları gözlemliyorum. Tahtadan kaldırdı herkesi ve ardından yukarıda bıraktığı bu seans açılışındaki görece eşit tepe ve sakinlik. Yani aslında bende bir şey yok, ben aşağı gideceğim deyip burada likiditeleri topluyor. Açılan pozisyonların stopları ve en nihayetinde fiyat oraya hareket ederek burayı temizliyor ve buradaki tahta artık kendini gerçekleştirmiş oluyor. Aslında bütün yaptığımız şey 15 dakikalıkta şu kadar bir yer. Nereden baksan 8.30'da başlıyoruz New York'a göre ve bitişi 3 saat sonra, yani aslında 11.30'da sen bütün trade işlemini tamamlayıp tahtadan kalkmış oluyorsun. Şimdi aklınıza şu takılabilir, iyi de pozisyon nerede alacağız, nasıl yapacağız? Arkadaşlar önce dediğim gibi buradan bir strateji çıkarayım, gideyim hemen tahtaya uygulayayım gibi bir şey değil. Önce anlamaya çalışıyoruz. Yani buradaki sakinliği, displacement hareketini, priming'i ve ardından yukarıdaki likiditenin alımını, bunların hepsini iyi anlayalım ki zaten bunlar oturduktan sonra bir şeylerin çok kolay olduğunu göreceksiniz.
Küçük periyotta scalping'de daha rahatladığınızı göreceksiniz. Acele etmiyoruz. Sabırla eğitimlerimizi tamamlıyoruz. Çünkü daha çok seans incelemesi yapacağız ve daha çok yapı inceleyeceğiz. Bunlar birleşecek ve canlı okumalarda da gözlemlemiş olacağız. Sizden isteğim şu, videonun burasına kadar kalan arkadaşlara öncelikle teşekkür ederim. Gerçekten bunu öğrenmek isteyen arkadaşlarımız, dostlarımız, öğrencilerimiz, takipçilerimiz. Umarım da sizin için bol bereketli, kazançlı olsun. Sizden isteğim şu, bu tarz görece eşit tepe veya dip noktalar belirledikten sonra displacement görüyorsunuz ya, bunun içerisindeki bütün boşlukları çizin. En başta da söyledim. Bütün dengesizlik noktalarını çizin ve doluşlarını kontrol edin. Likiditelerin nerede bıraktığına bakın tahtanın ve ardından hareketini gözlemleyin. Priming hareketlerine bakın ve bu bulduğunuz görece eşit dip veya tepenin nasıl doldurulduğunu gözlemlemiş olun. Tabii ki Bitcoin tahtasındayız, kriptodayız. Forex gibi rahat değil, daha zor. Buradaki işlediğimiz şey Forex'te her gün çalışıyorsa biz bunları daha şu an gördüğümüz kadarıyla her gün gözlemlemeyebiliriz. Ama önemli olan bütün bir konsepti öğrendiğimizde neyi nasıl algılayacağımız. Teşekkür ediyorum. Bolca pratik edin. Perşembe günü de ikinci videomuz geliyor. Bildirimleri açarsanız hemen ardına devam ederek ilerleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.